Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on yedinci hafta Spor Toto Bülteni tahminlerine hoş geldiniz. Başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan V I P grubumuz var. Kendimin de oynadığı, değerlendirdiği, tutma olasılığı oldukça yüksek olan canlıda veya maç öncesinde değerlendirebileceğiniz kale, tekli bahislerimden ve günlük kombine kupon tercihlerimi burada paylaşıyorum. Bunu şimdilik oldukça küçük bir miktar bedel ile yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımızı kendimiz göresiniz. V I P grubumuza katılmanız hepinizin faydasına olur diye düşünüyorum. V I P grubuna girmek isteyenler Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Ayrıca iki adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim farklı tekli banko iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, farklı hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda ara ara veriyorum. Her maça balıklama dalmadan profesyonelce hareket ederek Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linklerine veya yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerini tıklayıp ücretsiz ülke grubumuza da katılıyorsunuz. on altıncı hafta sonuçlarına, ayrıntılarına sportoto nokta gov nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Ben her zaman yaptığım gibi iki yüz elli altı T L'ye bütçemi sabitleyerek sizlere ideal oynayacağım kuponu veriyorum ve yanında sürpriz tahminlerimi veriyorum. Sürpriz tahminler zaten ideali tamamlayan tahminlerdir. Daha fazla kazanmak istiyorum, ben yılda bir kere iki kere kazanmak, yüksek miktar kazanmak istiyorum diyenler ideal kuponun içinden kendi tercih ettikleri şıkları çıkarıp sürpriz tahminleri ekleyerekten karar veriyorlar. Bu şekilde karar verenler var. Bu şekilde isteyenler de var. Bunun böyle olduğunu lütfen anlayın. Bazen saçma sapan yorumlar yapıyorlar. Bu saçma sapan yorumları lütfen yapmayın. Tekrarlıyorum. Yine baştan söylüyorum. İdeal kupon benim kendimin değerlendirdiği kupondur. Yanına sürpriz tercihleri veriyorum. Neden veriyorum tekrarlıyorum.
Sürpriz tercihlerden iki üç tane sürpriz tercih eklendiği zaman daha çok para kazanma ihtimali oluyor. Onu o şekilde değerlendirenler var. Onun için iki şıkkı da oluşturup, iki kupon şıkkını da oluşturup ideal ve sürpriz olarak sizlere sunuyorum. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını ama tahminlerimde istatistik ve matematikten faydalandığımı bir kez daha hatırlataraktan bültenimize başlamak isterim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar bizim için önemli. Soru ve görüşlerinizi isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize aramıza hoş geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi normal iddaa tahminleri videolarımız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahminleri videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmana fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Kasımpaşa kendi evinde İstanbul'un diğer temsilcisi formsuz Beşiktaş'ı karşılıyor. Kasımpaşa oynadığı son karşılaşmada deplasmanda Adana Demirspor'a sıfır sıfır berabere kaldı. Deplasmanda Gaziantep Büyükşehir Belediye iki sıfır yenildi ve Çaykur Rizespor'u deplasmanda iki bir mağlup oldu. Kendi evinde Karagümrük'e üç bir yenildi. Yeni Malatya'ya iki sıfır yenmişti. Beşiktaş ise kendi evinde Giresun'a dört sıfır mağlup oldu. Ajax'a kendi evinde iki bir mağlup oldu. üç sıfır Şkupi'yi uluslararası dostluk karşılaşmasında yenmişti. Kendi evinde Trabzon iki bir mağlup oldu ve deplasmanda Alanya'ya iki sıfır mağlup oldu. Kasımpaşa Beşiktaş karşılaşması ile ilgili tercihim bir iki çifte şans. Sürpriz değerlendirecekler için ise tercih beraberlik. Alanyaspor kendi evinde Sivasspor'u ağırlıyor. Alanyaspor kendi evinde oynadığı karşılaşmada Beşiktaş'ı iki sıfır yenmişti. Göztepe ile iki iki berabere kalmıştı. Deplasmanda Antalya'ya üç sıfır mağlup oldu. Çaykur Rize'ye iki sıfır mağlup oldu ve Fenerbahçe'yi iki bir deplasmanda yenmişti. Sivas kendi evinde oynadığı karşılaşmada Giresun'a sıfır sıfır, Adana Demirspor'la bir bir berabere kaldı. Deplasmanda Başakşehir'e iki bir yenildi. Kayserispor'la deplasmanda bir bir berabere kaldı. Ve deplasmanda Altay'la bir bir berabere kalmıştı. Alanyaspor Sivasspor karşılaşması ile ilgili tercihim bir sıfır çifte şans. Sürpriz isteyenler için ise tercih maç sonu iki. Trabzonspor kendi evinde Adana Demirspor'la karşılaşıyor. Şampiyonluğun en büyük temsilcilerinden biri olan Trabzonspor kendi evinde oynadığı karşılaşmada Gaziantep Büyükşehir Belediye üç sıfır, Çaykur Rize'yi iki bir, Fenerbahçe üç bir yenmişti. Deplasmanda Beşiktaş'ı iki bir, Göztepe'yi bir sıfır yenmişti. Adana Demirspor kendi evinde Kasımpaşa ile sıfır sıfır berabere kaldı. Hatay'ı bir sıfır yendi. Niğde Belediyespor'u Türkiye Kupası'nda üç sıfır yenmişti. Adana Demirspor deplasmanda Altay'ı üç bir yenmişti. İstanbul Başakşehir iki bir mağlup olmuştu. Trabzonspor Adana Demirspor karşılaşması ile ilgili tercihim maç sonu bir. Sürpriz isteyenler için ise tercih sıfır iki çifte şans. Galatasaray kendi evinde Altay'ı ağırlıyor. Altay lige çok iyi başlangıç yapsa da sonradan oldukça form durumunda bir düşüş oldu. Ama son bir maçtır sanki toparlamış gibi gözüküyor. Tabii devam ettirebilirse. Galatasaray kendi evinde Olimpik Marsilya'yı dört iki yenmişti. Fenerbahçe iki bir mağlup oldu. Bursaspor'u beş iki yenmişti. Lokomotiv Moskova ile bir bir berabere kalmıştı. Ve Galatasaray aynı şekilde deplasmanı Karagümrük'le aynı skorla bir bir berabere kalmıştı. Altay kendi evinde Adanaspor'u bir üç mağlup oldu. Sivas'la bir bir berabere kaldı. Dalian Jinspor'un Türkiye Kupası beş bir yenmişti. Deplasmanda Başakşehir'le sıfır sıfır berabere kalmıştı ve Altay deplasmanda bir sıfır mağlup olmuştu. Galatasaray Altay karşılaşması ile ilgili tercihim maç sonu bir. Sürpriz isteyenler için ise tercih sıfır iki çifte şans. Kayserispor kendi evinde Antalyaspor'u ağırlıyor. Kayserispor kendi evinde oynadığı son üç karşılaşmada Göztepe ile bir bir, Sivas'la aynı skorla bir bir berabere kalmıştı. Karagümrük iki bir yenmişti. Deplasmanda Çaykur Rize'ye bir sıfır mağlup olmuştu. Fenerbahçe ile deplasmanda iki iki berabere kalmıştı. Antalyaspor kendi evinde Alanyaspor'u üç bir, üç sıfır yenmişti. bir bir Samsun'la berabere kalmıştı. Altay'ı bir sıfır yenmişti. Deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda Antalya Hatay'a üç bir yenilmişti. Giresunspor deplasmanda iki bir mağlup etmişti. Kayserispor Antalyaspor maçı ile tercihim maç sonu bir iki çifte şans. Sürpriz değerlendirmek isteyenler için ise tercih beraberlik. Giresunspor kendi evinde Karagümrük'ü ağırlıyor. Giresunspor kendi evinde oynadığı karşılaşmada Yeni Malatya'yı bir sıfır yenmişti. Antalya iki bir mağlup olmuştu ve Kastamonu'yu bir üç sıfır yenmişti. Deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda Beşiktaş'ı dört sıfır yenmişti ve Sivas'ta sıfır sıfır berabere kalmıştı. Karagümrük kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda Kocaelispor'u dört üç yendi. bir bir skorla Galatasaray ve Hatayspor'la kendi evinde berabere kaldı. Deplasmanda oynadığı karşılaşmada Kasımpaşa üç bir yendi. Kayseri'ye deplasmanda iki bir mağlup oldu. Giresunspor Karagümrük karşılaşması ile ilgili tercihim bir iki çifte şans. Sürpriz değerlendirmek isteyenler için ise tercih sıfır beraberlik. Hatayspor kendi evinde Başakşehir'le karşılaşıyor. Hatayspor kendi evinde oynadığı karşılaşmada Antalya üç bir yendi. Beşiktaş'ı bir sıfır yendi. Gaziantep Büyükşehir'i iki bir yendi. Deplasmanda oynadığı karşılaşmalarda Adana Demirspor bir sıfır mağlup oldu. Karagümrük'le bir bir berabere kaldı. İstanbul Başakşehir kendi evinde Altay'la sıfır sıfır berabere kaldı. Sivas'ı iki bir yendi. Adana Demirspor iki bir yendi. Deplasmanda Ümraniye'yi üç bir yendi. Yeni Malatya'yı üç bir yendi. Hatay İstanbul Başakşehir karşılaşması ile ilgili tercihim bir iki çifte şans. Sürpriz oynamak isteyenler için ise tercih maç sonu beraberlik. Fenerbahçe kendi evinde Çaykur Rizespor'u ağırlıyor. Fenerbahçe kendi evinde oynadığı karşılaşma Kayseri iki iki berabere kaldı. Deplasmanda Olympiakos'a bir sıfır yenildi. Galatasaray deplasmanda iki bir yendi. Antwerp'i deplasmanda üç bir yendi ve deplasmanda Konya iki bir mağlup oldu. Çaykur Rizespor kendi evinde Kayserispor'u bir sıfır yendi. Erzurum'a kendi evinde bir dört bir mağlup oldu ve kendi evinde Alanyaspor'u iki sıfır yendi. Deplasmanda Konyaspor üç sıfır mağlup oldu ve deplasmanda Trabzon'a iki bir mağlup oldu. Fenerbahçe Çaykur Rizespor karşılaşması ile ilgili tercihim maç sonu bir. Sürpriz oynamak isteyenler için ise tercih sıfır iki çifte şans. Göztepe kendi evinde Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ni ağırlıyor. Göztepe kendi evinde oynadığı karşılaşmada Manisa Büyükşehir Belediyespor iki bir mağlup oldu. Konyaspor iki sıfır mağlup oldu ve Trabzonspor bir sıfır mağlup oldu. Deplasmanda Kayseri'de bir bir ve Alanya'da iki iki berabere kaldı. Gaziantep kendi evinde Kasımpaşa'yı iki sıfır yendi. Giresun'a bir bir berabere kaldı. Deplasmanda Trabzon üç sıfır, Galatasaray iki sıfır, Hatay'a iki bir mağlup oldu. Göztepe Gaziantep Büyükşehir Belediye karşılaşması ile ilgili tercihim maç sonu bir iki çifte şans. Sürpriz oynamak isteyenler ise tercih maç sonu iki. Konyaspor kendi evinde Yeni Malatyaspor'u ağırlıyor. Konyaspor kendi evinde oynadığı karşılaşma Çaykur Rizespor'u üç sıfır, Fenerbahçe iki bir, Kayseri iki sıfır yendi. Deplasmanda Göztepe'yi iki sıfır yendi. Galatasaray bir sıfır mağlup oldu. Yeni Malatya kendi evinde Başakşehir'e üç bir mağlup oldu. altı iki bir yendi. Deplasmanda Giresun'a bir sıfır, Kasımpaşa iki sıfır mağlup oldu. Adana Demirspor'u iki sıfır deplasmanda yendi. Konyaspor Yeni Malatyaspor karşılaşması ile ilgili tercihim maç sonu bir. Sürpriz değerlendirmek isteyenler tercihim sıfır iki çifte şans. İngiltere Ligi'nde Wolverhampton kendi sahasında Liverpool'u ağırlıyor. Wolverhampton kendi sahasında West Ham'ı bir sıfır, Everton'ı iki bir yenmişti. Deplasmanda Norwich ile sıfır sıfır berabere kalmıştı. Leeds aynı şekilde bir bir berabere kalmıştı ve Crystal Palace'a deplasmanda iki sıfır mağlup olmuştu. Liverpool kendi evinde Southampton dört sıfır, Porto'yu iki sıfır, Arsenal'ı dört sıfır, Atletico Madrid'i iki sıfır yenmişti. Deplasmanda West Ham'ı üç iki mağlup olmuştu. Wolverhampton Liverpool karşılaşması ile ilgili tercih maç sonu iki. Sürpriz oynamak isteyenler için ise tercihi bir sıfır çifte şans olarak değerlendirebilirler. Real Sociedad kendi evinde Real Madrid'i ağırlıyor. Real Sociedad kendi evinde Valencia ile sıfır sıfır berabere kaldı. Sturm Graz'da bir bir, Athletic Bilbao'da bir bir berabere kaldı. Deplasmanda Osasuna iki sıfır yenmişti ve Monaco iki bir UEFA Avrupa Ligi'nde mağlup olmuştu. Real Madrid kendi evinde Rayo Vallecano'yu iki bir, aynı skorla Shakhtar Donetsk'i UEFA Şampiyonlar Ligi'nde iki bir yenmişti. Osasuna ile sıfır sıfır berabere kaldı. Deplasmanda Sheriff Tiraspol'u üç sıfır yendi ve Elche'yi iki bir yendi. Real Sociedad Real Madrid karşılaşması ile ilgili tercihim maç sonu iki. Sürpriz oynaman, oynamak isteyenler için ise tercih bir sıfır çifte şans. Roma kendi evinde Inter Milan'ı ağırlıyor. Roma kendi evinde Zorya'yı dört sıfır yenmişti. Milan'a iki bir mağlup olmuştu ve Bodo ile iki iki berabere kalmıştı. Deplasmanda Genoa'yı iki sıfır yendi. Venezia'ya üç iki mağlup oldu. Inter Milan kendi evinde Shakhtar Donetsk'i iki sıfır, Napoli üç iki yendi. Deplasmanda Venezia'yı iki sıfır yendi. Sheriff Tiraspol'u üç bir yenmişti ve Milan'la bir bir berabere kalmıştı. Roma Inter maçı ile tercihim sıfır iki çifte şans. Sürpriz oynamak isteyenler için ise tercih maç sonu bir. Napoli kendi evinde Atalanta ile oynuyor. Napoli kendi evinde Verona'ya bir bir berabere kalmıştı. Deplasmanda Spartak Moskova iki bir, Inter Milan'a üç iki mağlup olmuştu. Legia Varşova'yı dört bir ve Salernitana'yı bir sıfır skorla deplasmanda yenmişti. Atalanta ise kendi evinde Spezia'yı beş iki yenmişti. Manchester United iki iki berabere kalmıştı. Deplasmanda Juventus bir sıfır yendi. Young Boys'ta üç üç berabere kaldı ve iki bir Cagliari deplasmanda yendi. Napoli Atalanta maçı ile ilgili tercihim bir iki çifte şans. Sürpriz oynamak isteyenler için ise tercih sıfır. Borussia Dortmund kendi evinde Bayern Münih'i ağırlıyor. Borussia Dortmund kendi evinde Stuttgart'ı iki bir yenmişti. Ajax'a üç bir mağlup olmuştu. Deplasmanda Wolfsburg'u üç bir yendi. Deplasmanda Sporting Portekiz'e üç bir mağlup oldu ve iki birlik skorla Leipzig'e deplasmanda mağlup olmuştu. Bayern Münih kendi evinde Arminia Bielefeld'i bir sıfır, Freiburg'u iki bir, Benfica'ya beş iki yenmişti. Deplasmanda Dinamo Kiev iki bir yenmişti ve Augsburg'a deplasmanda iki bir mağlup olmuştu. Borussia Dortmund Bayern Münih karşılaşması ile ilgili tercihim maç sonu bir iki çifte şans. Sürpriz oynaman, oynamak isteyenler için ise tercih maç sonu sıfır.
Evet, maçlarımızı yorumladım. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Unutmayın ki hiçbir ihtimalin garantisi yoktur. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir hafta olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.